Merhaba, ben Hasan Sancak. İTÜ Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği öğrencisiyim. Önümüzdeki yıl benim 3. yılım olacak. Biraz kendimden bahsedeyim. 3-4 yaşımdan itibaren o zamanlar belgesel kanallarındaki deney programlarını izlerdim. Arka Bahçede Bilim vardı. Ondan sonra farklı programlar izlerdim. O deneyleri tekrarlardım. Kendi bir deney kitabım vardı. Oradaki deneyleri yapardım. Kendim deneyleri üretirdim tıraş köpüğü ve suyla. <laughs> Fen bilimlerini seviyordum. Sonrasında ilkokul ve ortaokulda matematiğe olan yine hevesimi keşfettim. Tekrar fen bilimleri derslerinde tabii ki gördüm ve sonrasında fen lisesine gitmeye karar verdim. Sonrasında mühendis olmaya karar verdim. Bundaki başlıca sebep sorunlara çözüm üretebilmekti ve girişimcilik fikirleri de biraz dönüyordu lisede kafamda. Hani mühendis olursam bunu daha kolay gerçekleştirebileceğimi düşündüm. Sonrasında üniversitede girişimcilikle ilgili kitaplar okudum. Kulüp etkinliklerine katıldım, ofis gezilerine gittim. Bunlar gerçekten güzeldi bir temel fikir oluşturabilmek için ama iş insanın kendisine bitiyordu bence. Belli bir fikrin olması, onun etrafında çalışabilmek. Ve bunun üzerine düşününce biraz bence bir girişimcide olması gereken üç özellik var. Birincisi girişken olmak. Zaten aynı kökten türüyorlar. İmkanları zorlayabilmek, belli bir kapı açılmıyorsa iki kere deneyebilmek, oraya takılı kalmamak ama çekinmemek de aynı zamanda şansını zorlamak. Bence ikinci önemli özellik belirli bir yol planına, haritaya sahip olabilmek. Önündeki hedefi görebilmek ve ona odaklı, motive bir şekilde çalışabilmek. Bir önemli üçüncü özellik ise bence gerektiği zaman hızlı kararlar, ani kararlar alıp yön değiştirebilmek, pivot edebilmek. Bana sorarsanız en önemli üç özellik bu diye düşünüyorum. Sonrasında network ve teknik bilgi birikim de çok önemli tabii ki de. Ben kendimde bu özellikleri geliştirmeye çalışıyorum ve tabii ki fikir olması lazım. Etrafında çalışacak, ürün ortaya koyacak. Ve şu an baktığımızda ne yazık ki dünyamız daha iyi bir yere gitmiyor. Küresel iklim değişikliği, kaynakların sorumsuzca tüketimi, doğaya verilen zararlar, ülkemizde de ne yazık ki orman yangınları şu an devam ediyor günlerdir. Ve ben de günün sonunda bir girişimci olarak insanlığa dokunan ve insana, bireye dokunan sorunlara çözümler üretebilmek, bu uğurda çalışmak, yani bu amacı hedeflemek istiyorum. <clears throat> Girişimcilik Vakfı'na katılırsam da orada network'ümü geliştirebileceğimi düşünüyorum. Ve orada benimle aynı veya farklı fikirlere sahip insanlarla fikir alışverişi yapabileceğimi, belki bazılarıyla ortak girişimlerde bulunabileceğimi düşünüyorum. Girişimler yapabileceğimi düşünüyorum. Ve tabii ki oradaki halihazırda girişimci olan bireylerden de deneyimlerini dinlemek, hatalarını, doğrularını öğrenmek isterim. Ben de kendi bilgi birikimi ve deneyimlerimi sunabileceğimi düşünüyorum. Ve ileride girişimci olarak vakıfta bulunmak isterim eğer mümkün olursa. Yeni gelen, yolun başında olan arkadaşlara yol göstermek, yardımcı olmak da güzel olacaktır. Kısaca böyle benim videom. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.